Günaydın herkese. Bugün size Zeynep ve Halil olarak bir günü nasıl geçirdiğimizi göstereceğiz. İlk iş olarak ne yapıyoruz? Geldik sete.
Hazırlanıyoruz. Saç, makyaj, kostüm.
Kostüm.
Ve önce uyanmaya çalışıyoruz.
Evet, tabii 5 dakika ayılmaya çalışıyoruz. Ondan sonra hazırlığa geçiyoruz. Hazırlandıktan sonra bir daha göstereyim size kendimizi.
Alnında. Saçım korktu. Kestik. Tamam. Tamam.
Hadi hemen omza verin abi, çekelim.
Evet, bir sahneden çıktık.
Ha, girelim açık karşı açı buraya.
Şimdi açı karşı açı yapacağız. Bu da demek oluyor ki onun yakınıyla benim yakınım aynı anda alınacak.
Halil abi, gelir misin bizimle?
He?
Vlog çekiyoruz. İki günümüzü anlatıyoruz sette.
Evet abi.
Ne yaptığımızı söylüyoruz da.
Benim can abim. İşte bizi resmeden adam.
Canım abimiz.
Adam gibi adam. Halil abi çok seviyorum.
Halil abi.
Cansınız ya.
<laughs>
Öğle arasındayız. Yemek yemeye gidiyoruz.
Acıktık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sıraya gireceğiz. Burada yiyoruz. Bakın böyle güzel güzel masalar kuruyoruz. Ekibimizle sıraya giriyoruz.
Hiç kaynak yapmayız.
Kaynak yapmıyoruz.
Mutlaka sıraya gireriz.
Hiçbir zaman yapmadı. Asla.
Bakayım bir düzen ve nizam nasıl? Evet, iyi, güzel.
Yeni sahneye geçtik. Bakın burada ne var?
Provamızı yaptık.
Ne bineceğiz?
Yarışma var. Ha?
Yarışacağız. Sizce kim yenecek? Bir tahmin edin kim yenecek?
Kamera arkası. Beni alıyorlar. Benim mikrofonlarım değiştiriliyor. Beni atkılarım düzeltiliyor.
Arada böyle şeyler yaşanıyor.
Beni çok kaos var burada. Bakın hiç beni bırakmıyorlar ki size bir şey atamıyorum ben.
Üstüme bir şey olmuş bende.
Bu şey kedi sevdim, at sevdim diye. Öyle.
Hayatımdaki en eğlenceli set günü olur.
Bu bile çok. Yani böyle yavaş yavaş gelin aynen. Bu kadar. Daha fazla hızlanmayın.
Tamam bakma.
Takip ettiniz mi? Güzel oldu mu?
Cemo! Gökberk!
Yemek arası mı?
Evet.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Vallahi acıktık.
Acıktık.
Yorulduk.
Gökberk'in ne yiyeceğini tahmin etmek zor değildir diye düşünüyorum. Tavukla besleniyor <laughs> sadece.
Her gün yesem bıkmıyorum. Şimdi ekibimizle yemek yiyeceğiz. Sonra diğer aksiyonlu sahnelere geçeceğiz. Epey yorulduk bugün.
Bugün çok işimiz var.
Bugün fiziksel aktivitelerin çok olduğu bir gün. Volkan abi dikkat et, düşeceğim.
Tamam.
Rüzgarlı Tepe kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalı açsak ya böyle.
YouTube kanalı var zaten.
Ha. Hayır, vlog kanalı.
Ha, vlog kanalı. Yapıyor o kanalı işte.
Arada yapalım böyle şeyler.
Evet, yemekhanemiz burası.
Hadi afiyet olsun.
Asla araya kaynamayalım. Buyurun.
Bir Adana köfte var.
İyi, afiyet olsun millet.
Yanına mı koyayım abi pilavı ayrı ayrı mı?
Abi şunu alabilir miyim?
Niye o yeter yeter.
Niye buna döndük hakikaten? Evet. Setimizin son sahnesi.
Arkadaşlar 32. saatten herkese merhabalar.
Yemek yemedik, su içmedik. Sizler için çekim yaptık.
Paydos uyku deposudur.
Evet, ben Zeynep'e serum vermeye gidiyorum. Yaşayacak, yaşayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.